Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Geldik, hayvanlarımızın yanındayız. Bayağıdır video çekemiyordum. Bir hafta oldu neredeyse. Ee, kümese geliyorum fakat çok hızlı bir şekilde dönmek zorunda kalıyorum. Zaman olmuyor. Gerçekten on dakikalığına bir video çekecek zaman bulamıyorum. Ha burada bir saat duruyorum ama bir geliyorum bambaşka şeyler olmuş. O yüzden ee, hayvanlarla ilgileniyorum. Oğlum, adam, Allah Allah, erkek. <laughs> Çok güzel bir horoz geliyor. Evet, dört aylık oldular arkadaşlar. Gönderdiğim çaparın yavruları bunlar. Evet, bir tane dev geliyor. Gerçekten bayağı boylu. Yeşilliklerini yiyorlar. Oğlum, çok sevmeye başladım ha ben seni. Maşallah maşallah size. Hayvanların sağlığı, keyfi yerinde çok şükür. Yeşilliklerini yiyorlar. Evet, yaralı bereli. Evet, bu arada arkadaşlar gerçekten bahar da geldi. Görüyorsunuz. Bu siyah erik ağacı. Bayağı çiçek açtı. Şuradaki kayısı ağacı, o da çiçek açtı. Yavaş yavaş meyve ağaçları çiçek açıyor. Erken oldu. Evet, şu da bal arısı. Şöyle, ay gösteremedim. <laughs> Erken oldu ama inşallah çiçekler dökülmez. Çünkü normalde hani Mart'ı geçtikten sonra, Mart ayını geçtikten sonra bu çiçekler açmalıydı. Daha Mart'ın ortasındayız ama çiçekler açtı. Böyle yapacak bir şey yok. Doğa bu. Biz ona ayak uyduruyoruz, o bize değil. Evet arkadaşlar, e, hayvanlarımızın durumuna şöyle bir bakalım. İzmirli gel. Gel. Oğlum. Bak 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 bak. <laughs> Adam. Adam. Oğlum. Elimi şöyle altına koyunca arkadaşlar elime basmaya çalışıyor. Bak. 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 Bak, bak. <laughs> Elime basmaya çalışacak. <laughs> Adam. Bayağı güzelleştiler. otuz bir Mayıs yavrusu arkadaşlar, bakın otuz bir Mayıs. Ne oldu? Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. on aylık. Bu ayın otuz birinde on aylık olacak bu horozun. Evet.
Şunlara bir göz atalım. Burayı da açamıyorum. Evet. Bu da bu İzmirli'nin kız kardeşi bu tavuğun. Bu da kör damızlığımın oğlu. Sonradan gelen kuyruklu horoz. Değil mi oğlum? Evet. Bir sekiz on gün önce provalarını oldular demiştim. Bunu beğenmiştik. Değil mi? Adam. Bunu beğendik. Bu hoşuma giden yavrularından biri. Biraz daha toparlaması lazım. Toparlaması lazım. Çünkü hem zayıf e, boyuna göre e, biraz da kemikleri ince, güçlenmesi lazım. Bu da anayla oğlanı yan yana koydum. Evet. Bu benim ana oğul. Evet. Anayla oğlu niye yan yana koydum? Gerçi artık çıkarabilirim. Bu ikisini şey tavuğu çıkarabilirim buradan. Şundan dolayı arkadaşlar. Kurk yatırıyordum. Ee, bu hayvan gidiyordu. Tavuğum damızlığı nasıl ya? Kurk yatıyordu. Kurkun yanına yumurta yapıyordu arkadaşlar. O yüzden çıkarıyordum. İyi ki çıkardım. Çünkü bakın ha ona çek, çekelim. Şöyle gidelim. yirmi bir günü geçti tabi. on yumurta koymuştuk tavuğumuzun altına. Bakın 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 arkadaşlar. Şöyle kaldırayım. Kaç tane? Evet. yedi tane çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yedi tane civcivimiz var. iki tane şöyle siyah. üç tane kahverengi, iki de beyaz. yedi tane çıktı. İlginçtir, tavuğum kurktan kalktıktan sonra inanılmaz hastaydı. Ölecek diye korkmuştum ama ilacını ilacını verdim. Çok şükür toparladı, yavrularının başında. Civciv yem veriyoruz, yumurta veriyoruz. Tavuğumuzun suyu ayrı, civcivlerimizin suyu ayrı arkadaşlar. Bu şekilde hayvanlarımızı besliyoruz. Güzel de gidiyorlar çok şükür. İnşallah yedisini de büyütürüz. Çünkü bu yumurtalar arkadaşlar, bu civcivlerimin yumurtaları başka yerden geldi. Benim damızlıklar değil. Çok iyi bir horozun, iki horozun yumurtası karışık o. Bakalım inşallah güzel olacaklar. Maşallah. Şuraya gelelim. Dev horozum benim. Dev oğlu dev. Hop.
İlk provasında arkadaşlar biraz bizi üzmüştü. Neden? Rakibi çok işli bir horozdu. Yani hayvana gücü yetmedi. Boylu moylu ama ben bunları hiç elime almıyorum. Bakın bacaklarına şuradan bakın arkadaşlar. Daha ipince. Yani karşıdaki horoz evet bununla yaş olarak da aynıydı ama inanın demir gibi de elime aldığımda bacaklar bacaklar çok sert. E ben el işi falan vermiyorum. Vermediğim için de hayvan biraz geri kaldı. Ama bundan sonra toparlayacaktır. Kendisi toparladı. Provadan kalma boğazımızın altı şişikti. Bakın hiç kalmadı arkadaşlar. Bayağı indi. Gel oğlum. Adam. Gel lan. Evet. Evet. Fiziğini müziğini çok sevdiğim bir horoz. Hadi oğlum. Burada benim bu dört kardeşin en iyisi dediğim arkadaşlar çaparım. Gerçekten tepeden tırnağa Hint horozu. Yani bazen arkadaşlar o, o horozcular şunu diyor işte kardeşlerin hepsi bir olmalı. Biri diğerinden farklı olmamalı. Abi oluyor. Yani bu da onların kardeşi ama farklı çıktı arkadaşlar. Nasıl fark olmaz ya? Çok şahane bir horoz. Yani provasında müthiş dedirtti kendinden yüz elli yüz altmış gram ağırına. Yani inanılmaz mücadele etti. Çok güzel. Maşallah. Bir de şu aşağıdaki yavrularımıza bakalım. Başka yerden gelen. Evet. Görüyorsunuz şunlar da farklı ırklar. Çeşitli ırklar. Bakın şurada da beş tane yumurtamız var. Ballıyla İzmirli tavuktan. Ne yapıyorsunuz? Kızım senin keyfin mi yok? Yok, iyiymiş. İyiymiş. Karnı tok tabi. Adam ne yapıyorsun ya sen? Ne yapıyorsun ya sen? Evet, evet, evet. Evet, evet. Maşallah oğlum ha. Bakın dev olacak o. Bu da güzel olacak. Ama bu bir dev. Gerçekten dört aylık şimdiden on aylık horozla aynı boyda. Evet arkadaşlar. Ballı oğlum asaletsin la sen. Asaletin kendi. Sen babacığım.
Hangisini seviyorsun Yaz? Ballıyı mı? Adam. Şunun adı neydi?
Tosi.
Tosi. Tamam. Unutmayalım, tamam mı? Onun adı Tosi olsun. Evet arkadaşlar, hayvanlarımız bu şekilde. Ee, beş tane horozumuz kafeslerde. Ballı altı aşağıda. Şunla yedi. Alttan gelen üç tane horozum var, on. Civcivler falan yeterli arkadaşlar, çok şükür. Kız sen orada ne geziyorsun? Sen orada ne geziyorsun? İzmirli damızlık ya. On numara bir şey. Evet. Maşallah. Bakın arkadaşlar, bu İzmirli horozumun annesi. Maşallah. Kafa, göz, her şey süper. Değil mi? Ee, sen benden iyice kanka oldun ha. İyice arkadaş oldun ha. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Ee, hayvanlarımızın yemini suyunu verdik. Ee, çok şükür iyiler. Bugünlük de bu kadar olsun. Evet, herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere arkadaşlar.